Şu an Yasin'in ısındığını görüyorum. Rakip kaleciye döndüler. Egemen'in presi. Yaşar da prese katıldı. Efe katıldı ancak topu içeri aktaramadı. Şu an Eren'in İslam'ın presi. Top hala Küçükçekmeceli oyuncuda. Top yerde.
O yapıyor
<clears throat> Hakem faul hükmetti. İkinci yarının 18. dakikası.
Ya hocam ne var orada be hoca be? Efe koç.
Şimdi oyuna Yasin çıktı. Oyuna Yasin girdi. Efe çıktı. Efe çıktı. Yasin girdi. İkinci yarının 18. dakikası. Küçükçekmece faul atışı kullanıyor.
Boşluğa dikkat hadi oğlum.
Bir faul atışı. Ceza sahasında 5 numaranın Cihat'a faul atışı.
Ya hoca sen
Müdahale ettiği için 9 numaraya faul attı. Şimdi Cihat ile uzun top kullanacak AyazağaSpor. Uzun kullandık. Egemen'e gelmeyen top. Yasin tek pas oynadı. Evet, İslam'ın kestiği top. Selim. Ancak bir müdahale var. Top korner. Korner atışı paslaşarak kullanıldı. İslam içeri kesti. Bir daha korner. Hayır, taç atışı. Korner direğine yakın bir noktadan taç atışı. Selim kullanıyor. Selim uzun kullanmaya çalıştı. Arkaya aktarılmaya çalışan top kaleciye kadar geldi. Kaleci sağ tarafa doğru attı.
Geri geri koy.
Eren karşılamaya çalışıyor. Çekilen topta yalnız sağ açığa tehlikeli bir top. Ancak Enes araya girdi. Hakem faule hükmetti. Sağ taraftan Selim'in kaçtığı noktaya pas attılar. Selim topu kontrol edebilecek mi? İçeri çevirmeye çalıştı. Defans oyuncusu girdi. Ancak şu an top Yasin'de. Yasin de kontrol etmeye çalıştı. Yasin dönmeye çalıştı.
Şu an Enes koşuyor. Kendi sol bekten savunmaya katılmaya çalışıyor. Ve evet, hücum oyuncusunun eline çarpan top çift vuruş. En direkt vuruş olarak Ayazağa Spor lehine karar verildi.
Bomboş duruyor ya adam.
Dakikalar 21'i gösteriyor. Alperen kontrol etti. Ortaya doğru dönmeye çalıştı. Ortada Berat'a döndü. Berat'tan Cihat'a. Cihat çalım atmaya kalktı. Bir faul söz konusu. 20 numarada
Yusuf geldikten sonra adam var Yusuf.
Sarı kart gördü. Evet, 21. dakikanın içerisindeyiz. Ayazağa Spor faul atışı kullanacak.
Hadi Cihat, hadi Cihat, hadi oğlum. Cihat, hadi. Yaşar. Pozisyondan sonra Alperen'le yer değiştir.
Cihat uzun oynadı. Kaleciye kadar gelen top.
Yusuf sende, Yusuf sende.
Sağ tarafa attılar. Enes'i geçen top. Berat'ı geçen top. Bir vuruş. Kaleci Ozan çok büyük bir kurtarış yapıyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Küçükçekmece kendine göre sol taraftan korneri kullanıyor.
Berat hadi oğlum, hadi daha dikkat, hadi hadi oğlum.
Dakikalar 22'yi gösteriyor ikinci yarıda. Ayazağa Spor 1, Küçükçekmece 1. Küçükçekmece kendine göre sol taraftan korner kullanıyor. İçeri doğru sürülen top. Küçükçekmece'de oyuncunun ceza sahasındaki kafa vuruşu out'a gitti. Ozan topu hızlı kullanmaya çalışıyor. Ancak alt pasa kalan topu Cihat sola pas olarak kullandı. Enes bindirmeye çalışıyor. Enes bindirmeye çalışıyor. Alperen'i görmeye çalıştı. Hayır.
Enes!
Alperen değil. Yaşar'ı görmeye çalıştı. Top taşa çıktı. Küçükçekmeceli oyuncu kullanıyor. Top bir daha taşa çıktı. Dakikalar 23'ü gösteriyor. İkinci yarının 23. dakikası.
Bulduğun zaman öne uzun.
Enes soldan taçı kullandı. Egemen'e gelen topta bir müdahale söz konusu. Eren topu kurtarmaya çalıştı. İsa. Eren topu kurtardı. Sağdan Yasin'i kaçırdı. Yasin arkaya doğru yetişmeye çalışıyor. İçeri kesti ve yan ağlara gitti top. Alper'in vurduğu top az farkla yan ağlara gitti. 23. dakikada Ayazağa Spor az farkla golü kaçırdı.
Şimdi paslaşarak kullanıldı. Kaleci de top hala. Egemen'in yoğun presi var. Yaşar da prese katıldı. Top döndü. Vuruş direkten döndü. Allah'ım. Egemen'in dönüp de vurduğu sürpriz şut out'a gitti. 23. dakika.